Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerinize, üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Mevlamız ruhları iade edilenler arasına bizleri dahil eyledi. Uzuv organlarını bahşederek sabah namazını kıldırıp gafletten rahmete ulaşan ilahi meleklerin şehadetiyle, Rabbimizin hıfz-ı emanıyla, ilahi ya Rabbi kalbimizdeki gafleti atarak mahşerin nurunu hazırlayıp dünya ve dünyalıkların en değerlisi olan sabah namazıyla Mevlamız bizleri bugün huzur ve saadetli bir güne ulaştırdı inşallah. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultanı Nur Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, mübarek ruhu paki alilerine, ehli beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda, Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde dünyamızda metin olan ehli tevhidin ruhlarına, ilahi şu günün nefsimize, neslimize, memleketimize, milletimize, alem İslam'a huzur ve saadet getirip her türlü sıkıntılarımızın defirefine. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. İyyâke na'budu ve nestaîn. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'an zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet değerli kardeşler, Saf suresi dördüncü ayet. Rabbimiz Allah Azze ve Celle, Allah taşları birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf tutarak kendi yolunda çarpışanları sever. İşte biz müminlerden Rabbimiz böyle bir halka istiyor. Birbirine kenetlenmiş, saf tutmuş halde, evet, çarpışan ne ile? Muharebe meydanında çarpışan ne ile? Nefsiyle cihatta çarpışan ne ile? Tebliğde, irşatta, emre bil maruf ve nehyanil münker görevinde çarpışan, biri biriyle değil, biri biriyle saf bağlayıp düşmana karşı, bu düşman ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin, Ya Rabbi kafir topluluğuna karşı bize yardım eyle diyen, O saf hali. Yine ya Rabbi kafir topluluğunun programlarına, planlarına, projelerine karşı nefsimi ve neslimi koru Allah'ım, ıslah et Allah'ım, yardım et Allah'ım diyen müminlerin hali. Bugün yavrularımız için bu ayeti çok sık okumalıyız. Ya Rab, ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin, kafirlerin, dinsizlerin, vatan millet düşmanlarının, bu nesli bozmak isteyenlerin planlarına, projelerine, internetteki ulaştıkları bilgi kaynaklarına karşı Ya Rabbi nefsimizi koru Ya Rabbi, neslimizi koru Ya Rabbi, gençleri koru Ya Rabbi, sen muhafaza eyle Ya Rab. Evimizde, elimizde, yanımızdaki yavrumuzun gönlüne, kalbine bir sahip olamıyoruz Allah'ım. Biz ona dokunamıyoruz, onun kalbine dokunamıyoruz Ya Rabbi. Onlar internet ile, programlarıyla Ya Rabbi, bilgi kaynaklarıyla yavrularımızın gönüllerini, beyinlerini Ya Rabbi alıp götürüyorlar. Sen muhafaza eyle, sen koru Ya Rabbi. Ebu Musa el-Eşari'den rivayette rahmet Peygamber aleyhissalatu vesselam müminin mümine karşı durumu bir parçası diğer parçasını sımsıkı kenetleyip tutan binalar gibidir. Rahmet Peygamberi bunu açıklamak için iki elinin parmaklarını birbiri arasına geçirerek kenetledi. Yani tarif yerindeyse rahmet Peygamberi bu şekilde ellerini tuttu. Müminin mümine karşı durumu böyle olmalı. Değerli kardeşim, bunun fiziki olarak bunu yapar mıyız, yapamaz mıyız? Bu ayrı bir olay. Burada bir temsil vardır. Ama en azından dua ile. En azından dua ile. En asgarisi bu değil midir? Kalbi olarak müminin derdini, halini anlayabilme, müminin derdini ve gıyabi dua kabul diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve bir de gıyabi dua yapanın da melek yanında amin, amin, amin ne istiyorsa mümine sen de ver ya Rabbi buna diyor. Bunun için bizim elimizdeki sermayemiz çok güçlü. Bizim elimizdeki imkanlar çok farklı. Değerli kardeşlerim, bunları kullanabilirsek Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'nin bizim üzerimizdeki muhakkak ikramları, ihsanları bol olacak. Bize darlık, sıkıntı imtihan için verirse de inşallah netice güzel olacak. Ve ahiri davan elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme Rabbana atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huve semû'ul alim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim.
Allahümme ekfini bi celalike an haramik ve bi taatik an masiyetik fadlike an mensevek. Allahümme aslı ümmeti Muhammed, Allahümme erham ümmeti Muhammed rahmeten amme. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, şu günü nefsimize, neslimize, memleketimize, milletimize, alem İslam'a huzur ve saadet ruh ikram eyle. Ya Hafiz olan Allah Azze ve Celle görünür görünmez beladan, musibetten, sıkıntıdan, elemden, kederden, sema ve arızı, her türlü sıkıntıdan, virüsten, mikroptan nefsimizi, neslimizi, milletimizi, alem İslam'ı hıfzı emanında al ve dahil ve daim eyle. Ya Rabbi, sıkıntı halinde borcu olan kardeşlerimize edayı, derdi olan kardeşlerimize devayı, evinde, hastanede, yoğun bakımda hastası olan kardeşlerimize sen şifa ikram eyle. İlahi Ya Rabbi, hasreten rızıklarımızı elandan bol bereket, vücutlarımızı sıhhat, afiyet, hanelerimize huzur ve saadet ikram eyle. Nefsimizi ve neslimizi rahmetinle ıslah ederek geçmişlerimize rahmet, geleceğimizde Kur'an ve sünnet üzere devam edebilmeyi nasip eyle. İlahi Ya Rabbi, çalışan kardeşlerimize verimli, başarılı, elinden bol bereketli rızıkla ikram, erbab-ı ticaretin ticaretlerini Ya Rabbi ticareten tabur sırrı içinde yürüterek min fadlik fazlından verdiğinden olmalarını sen nasip eyle. Ya Rabbi, bu vatana, bu millete, bu dine hizmet edenlerin hizmetlerini kabul ve devamını nasip eyle. Ya Rabbi, bu vatana, bu millete, bu dine hıyanet halinde plan ve projesi olan içeride dışarıda kim varsa Ya Rabbi planlarını başlarına makus eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Bu milleti, bu nesli bozmak isteyenlere fırsat verme, yıkmak isteyenlere fırsat verme, bölmek isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. İlahi Efendimiz Peygamberimizin ehli beytin, geçmişlerimizin ruhu belaların, defi hayırların fethi Ya Rabbi şu günün hasreten nefsimize, neslimize, memleketimize, milletimize, alem İslam'a huzura saadet getirip erbab-ı ticaretin ticaretlerini ticaret elinden tabur sırrıyla kaybetmeden, sıkıntıya uğramadan min fadlik fazlından verdiğin halkada olması Ya Rabbi rızan için. El Fatihate ma'as salavet. Allah'a emanet olun. Gününüz hayırlı mübarek olsun değerli kardeşler.